Ömer öbür Ömer'i dışarılıyor. Bu bura benim evrenim diyor. Defol git orada yaşa diyor. Ben sana gelmem, sen de bana gelme diyor.
Alo.
Haberi olsaydı bunu diyecekti iki Ömer'in birbirine.
Erol.
Evet.
Ee,
Şimdi sana çok komik bir şey anlatacağım.
buyurun.
Uygun kara delikler var böyle mesela halka şeklinde dönen. Tekillik değil de böyle nokta değil, disk değil. Halka şeklinde dönüyor, simit halkası gibi. Böyle bir e, şey kara delik bulduğun zaman buradan gidersen ölürsün. Buradan gidersen ölürsün. Sadece simitin dönme yönüne yaklaşacaksın. Buradan bir açı saparsan yer.
Hı hı.
Burası seni itiyor. Dönüyor ya. Dönerken santrifüj yapıyor. Seni itiyor. İttiği için burası emin bölge. Gelebiliyorsun, yanaşabiliyorsun. Kara delik böyle mi dönüyor? Sen böyle dönmeye başlıyorsun.
Tam tersi.
Yerleştikten sonra. O zaman garip bir şey görüyorsun. Bir kapı. Bunu görmüyorsun daha önce.
Hı hı.
Böyle görmüyorsun. Ters gördüğünde sanki atnalı gibi bir yer açılıyor.
Interstellar diye bir film var. Sinema filmi.
Bunun adı Kur'an'da da Babüs Sema. Gök kapısı.
Onu anlatıyor.
Bab kapı, şey gök kapısı.
Evet. Onu da anlatıyor.
Bu böyle dönüyor. Burayı görüyorsun. Arkaya bakıyorsun. İşte sen merak ettiğin adamı görüyorsun. Senin merak ettiğin adam var ya.
Kendim.
Heh, öbür Ömer'i. Daha devam edeceğim, dur. Buradan bakarsan pencere.
Hı hı.
Dalarsan arkaya geçtin.
Hı.
Ama aynı anda bir şey oluyor. O da buraya geçiyor. Ya öbür adam.
Bir türlü aynı boyutta yan yana olamıyoruz yani.
Olamıyorsunuz. Şimdi bir boyutta nasıl yan yana olursunuz? Bu da çok enteresan bir durum. Eğer bir Ömer yola çıkarsa, hani arkaya geçerse,
Evet.
bu Ömer arkaya geçti ve dönüyor.
Aç gözünü gözü.
Öyle dönecek ya, geri dönmeyecek mi? Dönecek.
Evet, evet.
O arada garip bir şey oluyor. İkinci Ömer yola çıkıyor. Birbirlerine rastlıyorlar bir, birinci adımda. Sen kimsin diyor. Ben senim diyor. Ulan ne demek o falan. Gerçek söylüyorum bunu yani. Ne oldu ya, gitme kardeşim o taraf karışık diyor. Dönelim diyor. Hadi dönelim diyorsun. İki kişi dönerken iki kişi geliyor. İkinci Ömerler geliyor. Siz nereye? Biz dönüyoruz lan diyorsun. <laughs> altmış dört, altmış dört tane oluyor.
Böyle etti mi zaman dört tane? Tamam.
Son ama son rakam.
Tamam.
Yani kapasitesi altmış dördü aşamaz.
Kamensberg deneyi.
altmış dört tane Ömer olabilir.
Paul Kamensberg.
Evet, kaç pol kaç diyor.
Evet.
Hı hı.
Adam amma şok yaşamıştır yalnız değil mi?
Hı?
Adam amma şok yaşamıştır ya.
Tabii.
Ne <laughs> o demiştir, nereye kaçıyoruz, ne oluyor?
Evet, evet.
Düşünsenize böyle birisi gelecek size diyecek hadi kaç gideceğiz diye.
Hı. Bu gerçek bir olay var da Paul Kamen diye, Kamensberg diye bir adam var. yetmiş bir yılında çok enteresan bir şey oluyor. Sene bin dokuz yüz yetmiş bir. yetmiş bir yılında bin dokuz yüz yetmiş dört yılının, şöyle anlatayım. yetmiş bir yılında şeye giriyor. Her zaman geldiği yere. Yani bilim adamı işte bilim merkezine geliyor. Geçemezsin diyorlar. Neden? Senin diyor şeyin yetmiş dört diyor.
Dark diye Alman filmi var ya. İşte.
Kartın. Biz bin dokuz yüz yetmiş bir yılındayız diyor.
Dark'ı izledim.
Adam kafayı yiyor. Nasıl olur ya diyor. Evet diyor, sen diyor yetmiş dört yılındasın diyor. yetmiş birdeki Paul Kamens, Kamensberg, kaç Ömer kaç diyor. Burası rezalet diyor. Beni tutukladılar diyor. Kaç. Sen kimsin lan? Ben senim diyor. Ya yürü sorma diyor. Kaç gidelim diyor şuradan diyor. Kaçacakları tek yer var. Biri oraya biri buraya. Gene herkes yetmiş bire yetmiş dörde gidecek.
Geleceğe Dönüş gibi.
Ay, ama bunlar var zaten. Geleceğe dönüş bunların şeyi. İşte benim anlattıklarım millet şey zannediyor. Bilim kurgu. Fiziğin ta kendisi. Allah kozmoloji diye bir bilim dalı var. Onu yaratmış. Fiziğin ta kendisi. Ya diyor bayağı sen diyor senden şey yaz, yazabilirsin diyor bilim kurgu. Ha siktir diyorum lan. Bunlar zaten fizikten çıkıyor ya. Bunlar fizikten çıkıyor zaten. Hastir diyemeyeceğim ne diyeceğim yani.
De Sitter evreni.
Ne yani?
Çok ilginç ya.
Yani.
De Sitter evreni.
Hı?
De Sitter Sitter ya. Şeyde Alman bir dizisi var Dark diye.
Hı?
Ee, bunda da e, bu kaptanın bu anlattıkları dizide e, kurgulanarak işlenmiş.
Hmm.
Netflix'te o dizi değil mi?
Netflix'te Dark diye.
Ben gördüm net, evde karıştırırken Netflix'te ama yani Netflix'te diziyi gördüm de merak edip açmadım.
Hı hı. İz- Bir bak anlattıklarını anlat.
Bak şimdi o, bir dakika ona bakmadan evvel ben bir sözüm var orada.
Gidince açayım bakayım.
İbo dinliyor musun? Sözüm var.
Dinliyorum kaptan.
Ben pardon onu kırk bir yıl önce yazdım.
Evet.
Ha.
Evet. Aynen.
Adamlar daha dünkü çocuk. Yeni çeviriyorlar o filmi. kırk bir yıl önce bunları yazdım bunları.
Yeni zaten o yeni yeni bir dizi daha değil mi?
Bakar mısın Cüce?
Evet evet. Daha yeni bir dizi.
kırk bir yıl önce, kırk bir yıl önce bunları yazdım. Konuştuklarımızı.
Evet.
Yaşını falan geç yani. Kat et git.
Evet.
Yani bu nasıl bir akıl değil mi? Düşün yani kendime dedim.
İ- iki bin, iki bin bir yılında kaptan e, İkiz Kulelerin paralel evrende e, olduğunu, yani oraya saldırının hiç düzen, düzelmediğini söylüyor.
Yani. Hı. Hı.
iki bin onda bir dizi çevriliyor Fringe diye.
Tamam.
Evet.
Aradan on sene sonra.
Hı hı.
O dizideki konu da öyle.
Aynı konu.
Aynı konu.
Şaşırıyorsun böyle kalıyorsun.
Evet.
Tabii biz bilmediğimiz için, takip etmediğimizden yani böyle.
Cemhan da geldi.
Ama işte sen bana rastlamamışsın ondan. Hep kendi derdine düşmüşsün.
Ay, Kaç cücü kaç.
Şimdi benim derdime düşeceksin. Artık benim derdim var.
Vallahi öyle bir kendi derdime düştüm ki sormayın yani.
Hı. Abi yok seni en kötü şey kendi derdine düşmektir.
O zaten de her şeyimi kesen o yani. Çok adapte olamıyorum.
Tabii.
İş harici adapte olamıyorum.
Olsun olsun, olsun.
Evet kaptan ya biz hiç yani bir de hani çok da yakınız.
Berat. Hı hı.
Ver Candaş'ım şunları şöyle.
Siz ne zamandır buradasınız? Adadasınız?
Yani kaç yıldır Mesut'ta kaç oldu geleli adaya?
iki bin e, kaçta? on birde geldik.
iki bin on birde mi?
on, on bir evet.
Hapisten çıktık geldik işte, öyle bir şeydi yani. Hı hı.
sekiz senedir sen buradasın. Biz nasıl oldu da hiç duymadık sizi ya?
He. Herkes bunu soruyor zaten. Türkiye bunu soruyor. Eve dene yüz bin tane şey geldi. Mesela bu adam nereden çıkardınız, nereden buldunuz diye.
Yani hadi onlar hani Türkiye'nin bilmem neresinde falan. Hani biz hani aynı yerdeyiz bir de.
Hı hı.
Nasıl oldu? Hiç duymadık, etmedik.
Öyle işte.
Nasip.
Nasip meselesi.
Tabii canım, nasip.
Ben otuz, neredeyse otuz sene önce kaptanla tanıştım.
Kesin nasip. Adı başka yok. Hı.
Ta Belçika'da.
İşte.
Evet. Evet. Evet.
Abi şeyin dediği gibi işte nasip.
Hı. Evet.
Varsa oluyor. Yoksa yapacak bir şey yok.
Oluyor. Evet. Yani ben potansiyel bir patlamayım. Tamam mı? Her sorunun cevabını alabiliyorsun benden. Her gerekli ve gereksiz sorunun cevabını.
Senin hatırın için yedim. Ya artık yemeyeceğim,
Aynen öyle.
Hı?
Vallahi zorladım yani.
Ve işin güzel tarafı da
Hı hı. Hemen yanı başına oturmak değil
Benimki
şey değil.
mi senin? Ha.
Efendim?
soldan giriyor, tekrar aynı yerden çıkıyor çünkü o yüzden gerek
Hemen yanı başına alayım ya.
Hoca o ayrı bir güzellik
yok.
Ayrı mesele, evet.
tabii. Ona bir şey demiyorum da abi.
Hı?
Ee, söyledikleriniz de boş değil. Ben ilk sizin işte e, programa katılacağınızı Songül Hanım beni aradı.
Kesinlikle. Hı? Hı?
Dedi Mesude Hanım'dan haberim vardı benim.
Hı? Hı.
Çünkü ha, bizim yo ben hiç ta- e, tanışmamıştım.
Buralara gidip geldiğin için. Aa şey, aa şey reklamından dolayı.
Hı hı.
Evet.
Yani Artemis'i diğerini falan filan evet.
Artemis, Mesut Ayberk. Hı hı.
Yani Mesude Hanım'ı biliyordum zaten ama <clears throat> gıyabınızda sizi de biliyordum.
Hı. Hı. Hani patron falan.
Son, hı, yani Mesut, Mesude Hanım'ın eşi falan diye ama o kadar.
Hı. Hı. Hı.
İlk geleceğinizi yani canlı yayın için Songül Hanım bana telefon açıp sorduğu zaman hani kimdir dedim, nedir dedim yani hani ne yapacak, ne edecek?
Yani şöyle bir giriş yapabilir miyim?
Buyurun.
Sana sonra bırakacağım.
Hasan, Fulya,
Estağfurullah buyurun.
Ee, kızını evlendiriyor Songül.
Kemal, Fulya, Kemal, Cemhan.
Evlendirmeye çabalıyor.
Üç tane servis açabilir misin?
En iyi düğün yerini bulmaya çalışıyor. Bize geliyor. Sonra bizi kafalıyor.
O da kalsın, kalsın, kalsın o kalsın.
Diyor reklam verin diyor ve ödeşelim diyor.
O soya sosu, kalsın o.
Şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın, ödeşelim diyor.
Siz de mi öyle tanıştınız?
Öyle tanıştık.
Ablacığım,
Hmm.
Sonra size diyor ki, ki girizgahını yaptı, şimdi top sende.
üç tane ablacığım sana zaten üç tane servis.
Sonra da sana diyor ki işte böyle biri var, çıkacak. Sen diyorsun ki kim lan bu? Yani ne anlatacak?
Ya çıkacak da ne anlatacak dedim yani.
He?
<laughs> Bana hatta şöyle dedi, sıkıcı o...
Ama bu soru sonunda pişmansın değil mi?
Hayır.
Ama tabii ki yani şey, tanımıyorum ki.
Tabii.
Şimdi şöyle bir şey var, sıkıcı olmaz inşallah demiştim.
Pardon abi, müsaade.
Hı.
Ş- Ya bizim işte programlar vesaireler falan. Ay adam geliyor. Hele bir de yok abi tamam da.
Orada bak orada al. Yazık onlara, yazık vallahi yazık.
Tamam. Ben kilo vermeye uğraşıyorum.
Hı, yok.
Bak özellikle de ekmek yemedim yeter abi.
Tatil günleri yemek zorundasın.
<laughs>
Tatil bugün buyur.
Doydum kaptanım, teşekkür ederim.
Peki.
Oo Cemal abi selam selam.
Hayvanlar öyle.
Ana gel Cemal bu, böyle burada gel.
Hoş geldin. Gel nasibin de
Al. Şunu ısıtın
Gel Cengiz abi gel.
var senin.
Cemal'a.
Gel abi gel.
Şunu bir ısıtın.
Yok yok ben yedim yemiş.
Hemen hocam tamam.
Olmaz olmaz.
Yok.
Gene gene de al. Gene de al.
Bir saniye Mustafa, ben onu alayım.
Hani, hani bir ayet var ya, de ki Allah birdir, onun tersi de ki her şey çifttir.
Spontane gelişti bu yemek, bir organizasyon olmadığı için böyle birdenbire <laughs> her herkes bulunca
Hı hı. Evet.
O yüzden çift olmak zorunda.
biz de gittik et
Ya
Hı hı.
aldık geldik.
Normal.
Yoksa çağıracaktık.
Sistem gereği.
Sonra dedi ki kimler yok? Avukat yok, Cemhan yok. Aradık tek tek sesleri.
O Allah insanları çift yarat, yaratmış çift de ondan mı?
Ama yemek bittikten sonra dedim.
Emrah
tabii.
Doğru. Ama burada değil.
yok, Kemal de yok, Fulya da yok, onlar da geliyorlar.
Hı hı.
Şimdi yok, yemek bitmedi.
Buradan kalkıp oraya gidince değil. Hani bazen insanlar birbirine benziyor.
Bakın burada duruyor yemekler.
Mesela sen bizim bir arkadaşımız var.
Haftanın davet edeceksin, katiyen gelme.
Doktor diyoruz.
Yeme.
Mesut abi söylemişti.
Ee, Ertuğrul.
Bak şimdi.
Ses tonun, kilon, boyun hepsi aynı olur mu ya?
Dün akşam arabada gelirken hep bunlar konuşuldu.
Dedim ya spontane gelişti. Bir organize olmadı.
Hı?
Benim de haberim yok. Tamam ya.
Yani gönül koyman gereken bir durum yok Cemhan.
O, onda da öyle. Çok severim onu da.
Yok yok gönül koymadım, ne gönül koymadım.
Çok severim yani onu.
Niye öyle bir hissettim.
Hakikaten severim.
Ben zaten yemeğimi yedim geliyordum, yoldaydım.
Bir baktım onu özlemem gerekmiyor. Ömer var.
Allah'tan süper.
Yoldaydım, Nazım telefonu.
Ömer varsa özlemem gerekmiyor onu.
Ha, yemek yedik dedi.
Öyle bir şey.
Mezeler kaldı dedi.
Öyle denir mi kız? Oğlum
Ha.
Hı.
tepsi tepsi tavuk duruyor.
Yok ben e, devam edecektim de sonra bir
Sonra ne dediniz
Şey,
şey yapınca diyemedim
bu adam ne anlatacak?
yani yiyin için
yani. E, lafa gelince demedim de.
Evet yani ne anlatacak dedim
kalanını bize mi ikram edecek?
Ne sonra
Yok ben
Songül Hanım'a.
Ben söyleniş
yanlış anlaşıldım.
Sen yanlış
şekli,
Songül Hanım
anladın.
söyleniş şeklini
olabilir.
<laughs> Olabilir, biraz tersten
eleştiriyor.
dedi ki bu adam her şeyi bilir mi?
atmış olabilirim.
Ya bilir falan
Yok ama bir art niyetim
Yemek yiyoruz buyur gel
demedi yani
yok.
ablacığım diyeceksin.
e, işte
Aynen.
Abicim diyeceksin.
ne dedi, fizik profesörüm dedi, öyle bir şey demişti.
Dersen ters olur.
Hayır yani biz yemek yiyoruz buyur.
Baby.
Bak
Selam.
E, iyi dedim yani.
Açelya'yı çağırdım ben.
Annem bebeğim hoş geldin bebeğim.
Kızım yetiş dedim.
Merhaba.
Hı?
Geldi Açelya.
Merhaba, hoş
Hı?
Fulya da
geldiniz.
Kızım.
gelecek şimdi. Onları da bak arkadan
Thank you.
Abi sizinle
çağırıyorum.
Merhaba,
Bak
tanışmadık değil mi?
nasılsın Açelya?
Merhaba Açelya ben.
Merhaba, merhaba.
sen de
Hı hı. Hı.
Nasılsın Açelya?
Ee,
İyiyim Nazım abi, sen nasılsın?
Hı?
İyi vallahi, ne olsun. Gel hadi yemekler gel bak ye.
vallahi hemen buyursunlar gelsinler ama
hemen Cemal abinin amcanın yanına
Olur tamam.
Ne
eğer şey olursa
otur. Buraya mı oturayım?
anlatacak bunlar? Hani de üç saat de dendi.
Oraya otur ya da oraya otur.
yok o zaman üç
Şey e, Cemal abi
Cemal
saat demedi.
yakın gelsene,
Demedi mi?
Demedi, üç saat demedi.
oradan duyamazsın gel. Abi.
<coughs> Songül Hanım'a şunu söyledim ama. İlk programı yapsınlar.
Sen ne yaptın araba olayını? Rıfat
Hı.
Hani bir görelim.
soruşturdu.
Hı.
Eğer dedim hani tutmazsam abla
Hı. Hı.
Sen a- araba olayını ne yaptın?
İstemem bunları.
aha yani
Rıfat aradı arkadaşını benim
Hı.
Ne?
yanımda. Araba olayını ne yaptın sen?
ikincisi yapılamaz dedim programı.
Rıfat aradı
Baştan söyleyeyim. Tamam dedi sen bir
Ha
arkadaşını.
bak falan filan.
şey
İşte ondan sonra geldiniz
Hı.
daha bulayım da ben
tanıştık.
Hı.
yerini internetten bulurum.
Şöyle.
Nerede olduğunu sana
Hı.
E,
sorarım, tamam.
Şurada bir tabak vardı
Rıfat'a sorarım.
hani düzgün de konuşuyoruz. Ne söylediğiniz belli en azından.
patatesli falan.
Tamam. Peki birinci programı
Abla gitti herhalde.
Diyorum yani kalmalı malmalı bir şey olursa
olunca ne oldu?
Tam birinci program olduktan sonra ondan sonra sıkıntı kalmadı.
bana gelirsin yani.
Zaten kalmadı çünkü bu adam üç saat konuşur dedim.
<laughs>
Evet.
Çünkü benim böyle hani yapıp da geri çevirdiğim program çoktur. İkinci programı.
Biliyorum. Tabii ki seç, seçmece olması lazım. Kızım, bebişim sen tavuk seversin ya.
Baby.
Tavuğun yanına şey soya sosu da aldık batırman için şurada bak.
Teşekkür ederim.
Ha? Bu altı kızımın en küçüğü.
Biz tanışmamıştık. Ee, kiminle tanıştık biz?
Fulya'yla.
Ha, Fulya Hanım'la tanıştık, doğru.
Bunların hepsi altı tanedir. Çok güzel yaratıklardır. Altısı birden.
Hı hı.
Fakat hiçbirine benzemezler. Biri diğerine asla benzemiyor. Altı tane kızımı yan yana koyuyorum. Bunun gözü benziyor bana mesela. Aynı, birebir aynı. Bu anneye benzer. Öbür kız gözü bana benzemez, şey bana benzer.
Bir tane şey
Birkaç yeri bana benzer.
Ağzı, burnu.
Falan filan böyle tuhaf bir aileyiz biz. Altı kızın hiçbiri birbirine şu kadar benzeyim ben. Vallahi. Bir rekor kırdım ya. Bu bir rekor yani.
Altı kız derken kaptanım.
Ya, o biraz kızmaya Ben Şey de var, Boy boy diyecektim.
Bir, en büyük kızım karımdan büyük. Eşimden büyük.
O deyince
Bence devamını sormalısın.
Ben sormayayım ya.
Ben de sormayayım.
<laughs> Sor, sormayayım. Kaptanı zor durumda bırakmak istemiyorum.
Yok ya.
Vallahi özellikle demedim.
Yani annesi yaşında ablası, annesinden büyük ablası var onun. Annesinden büyük ablası var.
Ya ama niye olsun yani? Hayır canım, olur mu? Ben şey Şey
Tatlı ne yiyeceksiniz arkadaş? Aa biz tatlı.
Tatlı bırak.
Me yok sadece meyve suyu var ya.
Orada var ya,
Tamam yeter.
Hayır hayır.
Tam diyecektim. Onu yanlış söyledim yani.
Açıl gel şuradan al çocuğum. Bak ortada tavuklar var.
Ben bir sigara içeceğim zaten kaptanım.
Ha, orada mı? Tamam. Mezelerden al çocuğum.
Şuraya kadar geçeyim. Ben bir sigara içeyim.
Tabii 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 tabii.
Abi bak salata uzatıyor.
Ha.
Teşekkür ederim. Abi yemeyeceğim zaten.
Hepsi
Göm ya, göm Allah'ını seversen.
Açılya patlıcan istiyor musun burada? Çok güzel.
Aa patates de geldi. Hasan abisi patates de getirdi.
Oo, patates çok iyi yalnız ha.
Süper Hasan.
Hadi.
Çok teşekkür ederim Hasan.
Patatesi yerken bana da bir şey verseniz arkadaşlar ya.
Ne?
Meyve suyu verin. Tatlı vermediniz bari meyve suyu verin.
Meyve suyu getirebilir misin Hasan ya?
İşte orada var o ne işte bunlar.
Fanta o, asitli o.
Meyve suyu değil aslında.
Öyle mi? Fanta olsun.
Vişne suyu olsun mu?
Tamam.
Fanta olsun.
Teşekkür ederim.
Fanta cin varsa cin koy biraz Fanta'ya.
Patatese bayılırım.
Evet,
Ne o?
Ev yapımına yani. Böyle ev yapımı olmayınca yememeyi tercih ediyorum.
Patates yenir mi?
Hmm.
Ha, sıcak şimdi geldi.
Netflix'te var mı?
Netflix'te yok ama her
Kaptanım istediğin bir şey var mı?
Yes baby. Yok seni istiyorum.
Ben buradayım kaptanım.
Tamam. Ayrılma oradan.
Tamam, yerimde bekliyorum.
Burada istersen Yok yok yok.
Ne fark eder?
Aa, ne alaka o?
Sorular oluşur zaten yani.
Ya
Ya ben karımla bir şey konuşuyorum. Sen oradan niye üzerine almıyorsun? Hayret bir şey ya.
Dark zaten var şeyde.
Bir güzel
Netflix'te geçerken görüyordum da hiç merak edip açmadım.
Diyecektim tam dağlamasına da şey var diyecektim. Yok yok olsun, ben yanlış ifade ettim, kusura bakma. Ya insan nefsi ya, kendi doymak hemen yemek istiyor, sonra şey yapabiliyor. Hani
Bugün herkes kırmızı mı giymiş? Bana mı öyle geliyor ya?
Evet, kırmızı.
Cemhan da giymiş.
Ne oluyor ya?
Ben, benim kırmızı.
Haberleştik kaptanım.
Benim benimki fuşya.
Benimki kırmızı. O da kırmızı.
İkimizinki fuşya.
Onlar nar.
Fuşya, fuşya.
Nar kırmızı.
Hoppa.
Yani.
Ketçap yiyorsun.
Cemal amcana da ver. Fulya açayım.
Hayır, hayır, hayır ben istemiyorum.
Ya yersin ya.
Salata. Salata.
Yedim ben yemeğimi.
Tamam peki.
Ben yemek yediğim zaman yerim ben.
Patates ye.
Yerim doyarım yani bir daha asla bir şey yiyemem.
Acıkınca yersin. Biliyorum.
Güzel ama patatesler.
Şimdi Kemal'i aradım. Kemal neredesin? Candaşım hadi yemek hazır. E, yiyoruz siz de yetişin dedim. Abla dedi çok açız Fulya ile infodayız. Bize ne olur ayır iki tabak.
Tamam.
Geliyoruz yoldayız dedi.
Allah!
Aa, güzel.
İlk defa iki kızım yayına düşecek. Ay çok mutlu oldum.
Seni aradım. Cemal seni aradık.
Yoksa bu işim var deyip gider mi yoksa?
İki. Açı, Fulya'yı aradık. Üç.
Hı.
Kemal'i aradık. Dört. Emrah rahatsızmış o gelemeyecek.
Yapma ya.
Hı hı. Öyle işte.
Ya Emrah'ı çok seviyorum ama arada bir, bir rahatsızlığı var onun. O çok...
Yo yo cırcır olmuş.
Ha? Ha, aa, aa, ben de.
Kim söyledi onu? O söyledi.
Ben de
Sen söyledin
Burada da
Brutus.
Nazım.
rövanş mı aldınız Mesut Hanım? Tepki intikamı mı?
Yok yok o cırcır değil. O cırcır değil. Jar jar.
Yo, kaptan da cırcır.
He, jar jar yazdı.
Jar
Jar Jar'ı biliyorsunuz.
Evet, jar jar.
Ha?
Ben jar jar'ı anlamaz e,
Da ayıbı
Yok yok.
Mesut Hanım diye cır cır dedi.
yok ki. Kaptan da jar jar.
Star Wars var ya, Yıldız
Aynen.
Ayıbı yok ki bunun.
Savaşları.
Ayıbı yok, tutamıyormuş.
Evet, orada jar jar.
Orada şöyle bir tip var,
Yani.
Evet.
Jar Jar. Hep
Belki için
Gel candaşım. Aslan
konuşuyor ya.
rezillik.
sen de olsun. Fulya'ya ver.
İshal olmuş anlamında Jar Jar.
Aslan ya. Sağ ol.
Cırcır olmuş.
Star Wars karakteri vardı bir tane öyle Jar Jar Binks diye.
İşte o işte çok tatlı o.
Heh, ha
Cüneyt sen
Böyle
onu dedim değil mi?
sigara içmiyorsun.
garip garip yürür, kulaklar kocaman.
Niye ayaktasın?
Ben de aynı espriyi yaptım ona.
Hı hı. Hı.
Elektrik
Ona mı döndün dedim.
Ha, Jar Jar.
He anladım. Süper. Tamam.
Deşarj oluyor.
Süper.
Hı?
Sigara içenler uzak duruyor ya.
Ha.
Cüneyt de sigara içmediği halde uzak duruyor. Onu sordum.
Öyle mi?
Çimenlere basıyormuş meğer.
Tabii tabii.
İçiyor musun?
Hmm.
Ya bistro masası orada çok güzel, yakışıyor oraya.
Cemhan, Fanta,
Evet.
Evet.
kola, su, bir
Bizim için de çok uygun oldu.
Evet, evet, evet.
şey içer misin içecek?
Hı. Bir tane bizim oraya götürün bundan.
Tamam. Onları alabilirsin.
Soğuk ha, soğuk.
Bir ve iki tane.
Dans ediyorlarsa onu açabilirim.
Ee, Hamza şu bardağı uzatabilir misin?
Bahçeye koyup böyle hani
Var var.
Bardak nerede Hamza?
bir sigara molası yapıyorsun ya,
Anne şu
Evet.
kaçarsın içeri tekrar. Bir
Hop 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 hop.
Olur olur.
içersin. Valla.
Gerçi rejinin arkası kocaman pencere.
Hı
Yani.
hı.
Belki bırakırsın ya sen de ilerleyen zamanda.
Ya olmaz. Ya bırakmayız ya.
Önünde örneği var.
Yok. Ben, ben çekmece
Bırakmazsan
Sigarayı mı?
ben
ileride böyle olursun.
Yani varsa öyle bir imkan isterim
çıkamazsın yukarı.
Her şey beyinde bitiyor.
yani.
Niyet.